Bir.
Merhaba arkadaşlar.
Evet merhaba arkadaşlar, ben Hero Gamer. Bugün size tek birlikteyiz. Aa, on iki kişiyiz lan. İyi Ahmet ortaya dal ilk önce.
Hunger Games oynuyoruz. Yanında.
Ahmet ortaya ilk önce.
Ege sen soldaki chestleri yardı, tamam mı bak.
Tamam. Ahmet nereye gideceğiz peki?
Bak şuraya.
Tamam ileri. Şu köşeden tamam.
Oğlum senin solunda da kimse yok lan, sen, sen en soldakini al, ben de onlar senin sağındakini alayım.
Tamam ben en sondakini alıyorum.
Han, hangara bir, herkes gider çünkü kanka. Bir. Taş kılıç.
Ben full neredeyse demir oldum. Taş kılıç.
Lag oldu. Tekne var bende. Neredesin?
Ahmet neredesin? Arkandayım. Ahmet gel alak şunu.
Lag oluyor oğlum ya.
Abi çok haklı lan.
Boş ver ya, bırak.
Hani Ahmet gel Ozan nereye gidiyorsun?
İtem versene bana.
Al şunları.
Demirin var mı bir tane?
Yok.
Ortaya gidelim, belki item almamışlardır.
Gel bakalım. İyi güzel geliştik lan hemen. Yok oğlum buraları almışlardır artık.
Hadi gel bizim yol o zaman yere yardır.
Bekle bekle şunu almamışlar. Gemi var. Gemiyle direkt gideriz.
Ha, bende de var.
Yem yemek de var.
Bende iki tane var, hadi koş.
Bekle lan buraları almamışlar salak gibi.
Ege hadi lan.
Tamam neredesin?
Ha, gel.
Tamam gelin. Hadi gel. İyi güzel ya.
Aynen süper başladık. Ben...
İkimizin de taş kılıcı var.
Of.
İnşallah alırız bu eli.
Kanka yere hiç heyecanlanmıyorum. Burada bayağı bir heyecan var.
Adam var adam var gel gel bak ileride adam var gel alırız.
Nerede lan? Oğlum bende çok lag, lag var ya.
Ya gördüm de boş ver gel o zaman siktir et.
Boş ver ya, gel. Bizim ortaya inşallah kimse... Abi chest açamıyorum lag'tan.
Bırak ben açarım o zaman. Ne iş boş.
Ha ben... Adam var. Oo güçsüz, bayağı güçsüz. Hiç item, itemini gösterme kanka, sen bırakamam.
O zaman bana bıraksana.
Direkt adam alalım kurtulalım.
Tamam lan hocam. Ben chest'i alıyorum. O demir çıktı.
Tamam dur. Sen bizim otaya koş.
Ölme de.
Boş ver ya, kaçıyor adam. Sen bizim otada o gemiye, büyük gemiye git.
Gemi neredeydi?
Sen bak, senin yanındayım bak. Adam var arkanda. Deri zırhlı, alırsın.
Abi vurulmuyor ya.
Ben vurdum bir kere.
Ben de vurdum lan.
Dur dur, adam suya atlarsa tekneyle alırız.
Bekle.
Dur dur, bırak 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 bırak.
İki kez vurdum lan. Oha amına koyayım.
Bırak.
İki kez vurdum pezevenge.
Öldürdüm.
A S C.
İşlemlerini alayım. Oy bir tane daha demir geldi.
Benim gel gel burada crafting table vardı hatırladığım kadarıyla. Ahmet gemili tekneli adam var gel gel gel.
Lan teknem nerede? Biliyorum, gördüm. O oyun oldu. Hayır.
Ahmet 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 yardım et. Ahmet yardım et. Ahmet yardım et.
Öldürdüm. Öldürdüm öldürdüm. Oh.
Diamond'ı var, ananı sikeyim. Çabuk gemiye çıkmalıyız. Acil bir şekilde.
Diğer taraftan çıkılıyor.
Ya ananı sikeyim ya.
Bir de Golden Apple düştü galiba.
Abi hadi ya, altı kişi kaldı. Çabuk arkamdasın değil mi?
Direkt altından niye gitmedi? Kanka büyük gemi burada değil galiba. Aynen büyük gemi şurasıydı lan.
Ya fark etmez oğlum, gel şu gemiye çıkalım da ilk önce.
Dur şurada da chest var.
Oha nasıl çıktın? Hayır şurada şey var.
Ana bir tane daha demir çıktı lan.
Oğlum çabuk gel, o crafting table vardı burada galiba.
Dur lan şu aşağıda adam var. Bir dakika F üçe çekeyim. De iyi gözükmüyor adam aynen. Ege dur gel bir item düzenleyek. Adam bir yerden şuradan aşağı indi herhalde neyse.
Ahmet adam hemen aşağımda.
Aynen.
Oha oha nerede?
Crafting table var mı burada?
Vardı diye hatırlıyorum ben ya.
Diğer gemide var büyük ihtimal gel. Adam o adam geliyor lan.
Tamam o zaman gel. Nasıl geliyor? Güçlüdür o zaman. Dur reklam et. Ee, demirim var, okum var. Ee, kaç tane demirim var?
Göğsün var mı?
Kaç tane demirim var?
üç.
Göğüslük şey var, al. Bir tane demir var.
Ah. Attım şuraya.
Tamam benim stick de var. Ay yok stick yok.
Gel şu gemiye gidelim gel gel. Bunda da iyi gidiyoruz da maçta biz çok heyecanlanıyoruz hemen ölüyoruz.
Aynen abi.
Şey attım mı lan göğüslüğü? Ha.
Bekle bak burayı çarptıracağım, kıracağım, stick alacağım iki tane. Tamam iki tane stick'imiz var artık.
Okey. İyi taktik bebeğim. Lan ne ara geldin yanıma?
Tabii oğlum ne?
Ne korkma kadar. Ana yerde şey var, demir var.
Demir mi var? Aa yok ben ben atmadım.
Aa altın altınmış.
Lan oğlum space tuşu kırık ya, ara sıra düşüyorum böyle.
Olta vardı bende dur. Ana şurada da adam var ama
Gel gel gemiye çık sen adamları siktir et.
lan adam güçlü lan. Tier iki.
Aa gel gel crafting table var al.
Dur.
Bekle ben demir kılıç yapıyorum.
Abi double tier ikiyi almışlar lan.
Ben demir kılıç yapıyorum.
Dur ben de yapayım.
Bir acaba şey lazım mı sana?
Hmm, stick lazım değil. Azıcık ok, ok da yapayım dur. Şey nerede? Lan hiç ok, ok malzemem yok ki. Gel. Ege gel.
Ya Ahmet adam var. Alırız ama.
Nerede? Hep alıyor zaten. Nerede?
Bak şurada şurada.
Ha, lan vurma.
Ay çok pardon. Çok pardon.
Adam şurada. Dur F üçe çekelim bir.
The very much pardon.
Of adam güçlü ya biraz. Oklayabilir. Gel şu teknede duralım gel.
Tamam. Karavan.
Sende tekne var değil mi?
Yo kırdım ya demir şey için.
Dur, dur geliyor dur. Dur adam acık gelsin oklayacağım.
Ben de oklayacağım. Benim de dört tane okum var.
Başla.
Aa düştüm. Ahmet yardım et.
Çekil Ege önünden.
Oha gemiye nasıl çıktım ben?
Vurdum.
Dur dur, tekneyle dalıyorum.
Bekle. Ya bekle, beni de bekle.
Çek çek çek.
Oha Ahmet direkt kendin gittin lan. Beni de bekle oğlum, bak öleceksin gideceksin amına koyayım.
Hadi.
Ha. Hadi.
Adamın çok az canı var. Okla adamı.
Okum yok. Bekle seni busluyorum Ahmet.
Bulsa beni hadi. Öldürdüm be.
E kimi saysın oğlum? Kim busladı seni?
Oh be. Çok iyi gidiyoruz Ege. Çok süperiz.
Ahmet gel sana şey vereyim. Aa Ahmet bana kılıç, ay chestplate versene demir.
Yuk yukarı çık bir dakika. Demir varsa vereceğim.
Bir nefes alayım ha.
Aynen. Of, ölüyordum az kalsın.
Oh nefes. Taze ne? Oğlum dört kişi kalmış. Ananı sikeyim Ahmet, alırız.
Aynen kanka ya, alırız.
Abi lütfen alalım ya.
Şimdi dur. Ee, şunu at.
Ahmet bir tane chestplate ver bana, demir.
Chestplate yok yok kanka.
Demir ama.
Yok kanka cidden o adamınkini ben aldım.
Ya ayakkabı demir.
Ayakkabı. Demir yok, bu var.
Ya oğlum bende zincir var. Ben de chestplate olarak üstünsün.
Dur. Şunları şuraya bir boşaltalım itemlerimizi. Hmm.
Güzel oluyor böyle. City'ye attım yanlışlıkla ama.
Ben başlangıçta hemen Golden Apple yiyeceğim. İşte iki atmayacağım.
Aynen kanka.
Ben İsmet'le de yemeyeyim gerizekalı şey. Şey hmm, Pro League. Ha, Pro gibi oynayayım da şey yemeği. Neyse ben cümle kuramadım doğru düzgün heyecandan. F üçe çekelim be.
Büyük ihtimal onlar team'dir. Ee, ok çıktı.
Ok versene bana, bende ok yok.
Kaç tane lazım? beş tane atıyorum abi.
Hiç, hiç yok oğlum.
Bende on tane vardı. Yarı yarıya paylaştım.
Gel bari dolaşalım azıcık.
Tamam la, sülalem rahat artık. Oğlum var ya biz aslında bak prolaştık lan biraz.
Aynen oğlum lan. Aslında alıyoruz böyle de ben nasıl diyeyim. Keşke yani hep baştan e, oynasaydık. Ben mallık etmiş.
Oğlum benim bir de kasmayan bilgisayarım olsa çok güzel olur. O adam diamond kılıcı yok muydu?
Aynen. Bana da öyle geldi biliyor musun?
Baksana bir envanterine.
Yok oğlum ben, ben de yok olsa görmezdim. Olsa adam Diamond Kılıç'ı direkt, direkt bize dalardı zaten. Niye kaç, kaçsın?
Lan vardı diye gördüm. E, ikimizin de demir kılıcı var oğlum. on iki yani, onda da yedi.
Şurada chest var. Kanka sen itemları nasıl diziyorsun?
Ha biliyorum. Ee, ben mi? Yani normal diziyorum kanka. Ee, kılıç, olta, e, sonra ok, sonra da altın avuç ya da altın golden apple.
Ben kılıç, yay, olta, çakmak.
Ben ilk önce oltaya koyuyorum. Çakmak olursa çakmayı ikinci sıraya koyuyorum.
O değil de oyun başı. Lan ha, adam var zaten.
Kanka geliyorsun değil mi?
Sen, sen ay gelmiyorum, bir dakika şu chest'i alayım.
Ya oğlum nereye gittin ya? Geliyorum dur bekle.
Dur geldim ben.
Şu N P C gelsin var ya oğlum, biz her el Hunger Games birincisiyiz.
Aynen lan. Hep M C S G'de pro proyuz oğlum biz. Bayağı Feder'ım var. Steam de var. Ee, şeyim yok. O diğer ismini unuttum. Flint. Flint'im var mı? Adam dik maç.
Bak. Oh be! Siktik onları Ahmet.
İyi kanka bak, adam direkt dalmazsa başla okla, tamam mı?
Tamam. beş tane okum var zaten, gel.
Adamla dur.
Peki şuradakine bakayım.
De adamla team olmayak ya, direkt dalalım hiç şey yani team olma adamla.
İstersen ben fake atayım adama yani.
Yok oğlum team olma adamla. Yani adam direkt dalıyor yani, sen adamın yanındayken adam sana direkt dalıyor.
O...
Oo adam full iron, adamı gördüm.
Ahmet bana bıraksan olur değil mi? Sonra yenersek.
Adam full iron kanka.
Bana bıraksak yani yenersek
Gel bir. Ya o yap bir dakika, bir, bir kalalım bir sona.
kaldık ki zaten.
Ya oğlum daha adam ismini görüyor adam ismini görüyor musun?
Ya adamın Diamond kılıç mı? Yok görmüyorum.
Galiba bak şurada adam.
Ya Diamond kılıçla sıçtık ya.
Adam bak şurada. Bak adam yukarıda, adam yukarıda. Vurmasın seni, kaç.
Ananı sikeyim, vurdu pezevenk.
Vurma vur, vurmasın seni. Oklarını topla.
Oğlum yok, ben kaçıyorum lan.
Oğlum alamazsın zaten buradan sonra. Oklarını topladım ben.
Aa ok çıktı lan. Güzel.
Oo tamam, adamla team olma. Olma direkt okla adamı. Bak adamın azıcık sonuna doğru şey yap.
Tamam.
Anlamışındır. iki bir. Bekle dal, e, gel beraber dalacağız. Direkt, direkt dal gel.
Aha vurdum. Hadi dalıyoruz Ahmet. Ahmet hiç oklama. Gel dalak alak.
Dur tamam.
Hadi gel da gel lan bekle ok.
Gel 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 gel. Gel gel. Ege.
Ya Ahmet bir çekil. Ne oldu? Aa vurdum.
Lag oldu bende. Ege dal hadi. Öldürdüm.
Öldürdüm.
Ben, ben öldürdüm lan.
Nasıl sen öldürdün lan?
Kanka puan bana geldi. Videoda görürsün.
Ya senin
Daldım oğlum adama ben öküz gibi. Ha, itemlarını sen aldın.
Ahmet Diamond'ın var mı? Diamond'ın var mı?
Yok kanka var da bir tane var.
Versene bana lütfen, ver kanka.
Ya kanka ya of, sen güçlü olacaksın.
Oğlum sen beni alırsın ki benim bilgisayar hayvan gibi.
O zaman o zaman altını yeme yiyeceğim ben.
Hayvan gibi. Hayır abi yeme. Oğlum benim bilgisayar hayvan gibi kasıyor ama.
Abi bir git ya. Bari zırh var oğlum, zırh da vermiyorsun.
Tamam gel zırh vereceğim. Ne lazım sana şimdi?
Kafalık da ayaklık.
Tamam. Bekle. Ee, tek kafalık var ama gel bak, ayak, ayaklığımı sana veriyorum ama Golden Apple'ı yeme.
Bir dakika dur. Senin bilgisayar ama abarttığın kadar kasmıyor yani.
Oğlum kasıyor lan.
Tamam.
Videolar atmıyor musun?
Kasıyor da çok fazla abartıyorsun. Hadi neyse.
Bekle bekle, yemek yiyeyim de canım da.
Karşıya geç. Kaç canım var?
Ee, bir kalp eksiğim var işte.
Dur fazla uzağa gitmek de. Hadi. üç, iki, bir.
Tamam. iki, bir.
Golden Apple yiyecek direkt.
Ya lag oldu lan.
Ananı sikeyim, kendimi yaktım. Ya siktir gel beni al, beni al amına koyayım. Gel beni al.
Abi sana vuramıyorum, lag oluyor.
Ben de vuramıyorum ya orospu Ahmet ya.
Aa. Kanka bak videoda görürsün bak, sana vuruyorum vuruyorum ölmüyorsun.
E sen de ben de Evet arkadaşlar, biz izlediğiniz için teşekkürler.
<laughs> Neyse. Arkadaşlar bir, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.